Hadi go.
C S G O rekabetçi serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Herkes yakın bir yere gitsin.
Bence direkt B ya.
<laughs>
iki A üç B olsun yani.
Biri midde kalsın.
Olur.
B'deyim ben.
Ben ben daha adayım hacı.
Oğlum hayırdır ne bak.
B B B.
Allahu Ekber.
Abi önünde herif var, bana niye sıkıyorsun?
<laughs>
Bomba düştü.
Ulan yavşak, bıçakla gelen adamı silahla mı sıkılır lan?
Hadi eyvallah.
Sıkacak başka biri yok mu hacı?
Middeyim ben.
Long.
Aynı abi aynı ya.
Ben hep devam ki. Oğlum ben silah almadım lan, tek gerizekalım ben miyim?
<laughs>
<laughs> Neyse olsun boşver. Farkımız tarzımız.
Kanka fakirlik kanına işlemiş ya.
Long gelebilirler.
<laughs>
Long long long. Ya da short.
Gönlüm fakir. Long mu? Tamam dönüyorum longa. Vay oğlum.
Long çok çok az canı var adam.
Bomba düştü.
Hello, motherfucker.
Aman iyi.
Helal. Takım gibi takım.
Sarı.
Oğlum geçen el de böyleydi ne?
Lan vurma vurma.
Bu yirmi bir can.
<laughs> Kastı var ya. Az kaldı hacı. Bir vuruş daha vur açılırsın zaten.
He he. Ben biliyorum, çok vuruyordum.
<laughs>
Middeyim. Middeyim.
Nasıl döndü yazık.
Öldür lan adam.
Short.
Aa, bomba düşmüş ki. Seri gel.
<laughs> Bomba geri geldi.
Seri.
Mid'den yarak.
Atacağım flash'ı.
Duvardan sekti geri geldi hacı.
Seri gelmeniz lazım longa.
Geliyoruz.
Long'dan yarak.
Çok vurdum. Çok vurdum. Hı, güzel. Tutun orayı, tamam işte.
F B I. Bu nasıl ölüş lan?
<laughs> Adam kafayı vallahi duvara yaslamış.
Kim sıçtırttı lan bunu buraya? Bulun abi şu gavat nerede?
Aa şu ikisini indirelim ya. Deyip de ama ölmeyelim. Ya sadece indirelim yani.
Aha gördüm bir. Aman koydum çocuk. Gel buraya. Siktir git lan.
<laughs>
Mid değil.
Hadi bakalım.
B'ye gidiyorum yine.
Aynı abi, aynı devam.
Aynen öyle.
Long'dayım ben de.
Aha. Sıkayım mı lan?
<laughs> Bırak peşimi ya.
<laughs>
B var.
Mid gelebilirler.
B var B.
Lan bombayı çekmesem pop onu almıştım.
Bana kim sıktı? Kanka kurtarıyorum seni.
Ya.
Ay ya. Önüme niye geçiyorsun?
Hadi trolleme beni, hadi trolleme.
Adamın kafasını deldi ya.
Bırak peşimi ya.
Ben hiçbir şey yapmadım bu arada. Önüme zıpladı.
Takım devam ki.
Adamın kafasını deliyor sonra neden önüme geçiyorsun?
<laughs> Hiçbir şey yapma. Ya.
Hayda.
<laughs> Kaşındı abi. <laughs>
Ya. A W P ile de yapmazsın ama.
Acımı sağlam alırım.
Atlayamadım ya. Bak yine atlayamadım. Tilt oldum.
Nerede oğlum bunlar?
Upper'da büyük ihtimalle.
Short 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 short. Oha oğlum girme girme kapıdan sakın girme sakın girme.
Tamam tamam sakin tamam sakin.
Hepsi mal gibi oraya bakıyor, kapıya bakıyorlar piçler.
Bak beni öldürdü.
Girişine girince.
Ohohoho.
Bak gördün mü? Beni öldürdü, hiçbir şey yaramadan öldü.
Fena girdiler. Hadi mid. City var.
Yardım.
B var, B var, B var.
B var demiştim ama.
Bu çocuğu ya.
Oho olmaz böyle abi. Berkan şimdiden söylüyorum vurma acı.
Yok yok bekle. Oğlum ben vurmam ki el başladığında.
Abi şımarmayın lan.
Tamam biz çift A W P mid gidiyoruz abi.
Ben long'dayım.
Long time bende.
Yok mu?
Ben de long'dayım.
B de ben.
<laughs>
B ben.
<laughs> Tamam lan tamam bir şey yapmayacağım.
Bir tane long geçti. Bir tane short var galiba, bir tane long geçti.
Bak böyle tırsıyor. <laughs>
A, B boş abi.
Bekle bekle. Sağda var.
Mid smoke.
Short öldü.
Yanacağız ya.
Short öldü. Ee, şey, long'dakiler yaşıyor galiba.
Bir tane daha short var.
Tamam mı?
Git bakalım. Şeyde var e, aparat.
Mid'e baksana ben.
Bana kim vurdu?
Bu ne oğlum? Üç kişiler.
altmış altı o bu arada.
Nerede? Nerede üç kişiler?
Şey abi, e, T B'deki arabanın orada.
Sağımda yani yetmiş vurdum. Oğlum altmış altı vurdum ya.
E ben de kırk vurdum yani ne yap?
Tabancayla oynayalım bence.
Dayı laneleri tutun yeter ya. Yasin A'da kal B'de.
Amanin.
Dedim ama A W P oyuncusu diye.
Chat'e baksana şey Faruk.
<laughs>
Ne ne?
Chat'e bak.
O niye lan?
He?
Onlar niye G G?
Bilmiyorum.
B G.
Göremedim. Göremedim. Herkes B'ye geçmiş olabilir.
Tekrarları izlersin.
Galiba bir tane short var.
Evet. Galiba.
Bomba burada.
Short var.
Geldim geldim, flash atıyorum, bakma.
Zorlama zorlama zorlama.
Ya senin A W P ne ya? Bırak bak. Bak. A P şey.
Abi bombayı almışken zorlamayalım ya. Ben short bakıyorum.
Abi
Bence de haklı.
görmedim adamı.
Hala short bakıyorum ama ona göre oynayayım.
Abi alırım diye düşündüm. kırk bir vurmuşum.
Batu çıkma çıkma Allah'ını se ay Allah'ım ya.
Neden girdim vallahi bilmiyorum.
Girmeseniz alırdık ha. Belki şu anda da alabiliriz. Gerçi belli olmaz da.
Site'e çıksan istiyorsan.
Short bakıyor mu?
Yok oğlum, B'deyim ben.
Long girdi aracı. Koş.
Long giri saniyelik kör oldum ya, adamı çift gördüm sanki ama. A W P dikkatli. Geldi.
Acı benim hatamdı. Ben orada niye girdim bilmedim vallahi. Bir an gaza geldim.
Girmeseniz almıştık var ya. Şu anda da bir ve iki alabilir hatta ama işte A W P'si var adamın.
Üç kişi gelip ikisini öldürünce bir an gaza geldim.
Salak nereye bakıyorsun oğlum? Lan mala bak ya.
<laughs>
Bak gördün.
Uy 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 uy. Umarım defuse kitim vardır.
Şu salak, şu salaktan kaybettiler ha. O salaktan kaybettiler.
Aynen öyle.
Counter terrorist win.
Yine mi flash abi? Salın şu flash'ı.
Flash kırmızı çizgimdir.
Kafama sıksana lan.
<laughs>
Sıkayım mı?
Sık sık. Aa bak bıçak atıyordu.
Hala göremiyorum.
Allah. Bence long.
Mid göremiyorum. Ya göremedim daha doğrusu geçene kadar.
B var.
B mi?
B B.
Bomba B'deyse.
Yok görmedim ya ondan.
Bu. Ya telefona bakıyordum. Vuramadı da geri zekalı.
İnşallah arkamdan gelmez. Arkamdan geldi kesin.
Oo tünel tünel hepsi hepsi.
Hepsi tünel.
Tamam şey yapmaya gerek yok abi. Şey...
Cehenneme döndü mü? Ya yeter ha.
Bloklama abi, bloklama.
Oğlum niye blokluyorsun? Niye blokluyorsun?
Ah be abi.
Rushlatma abi. Sıkıştılar zaten.
Bacaktan yedi bir tane. Bacaktan yedi bir tane.
T'den kaçabilir.
Bacaktan yedi bir tanesi. otuz falan yedi herhalde. Helal.
Eyvallah. Kim çaldı lan sonuncuyu? Ace atacakmış.
Harbi mi? Hadi eyvallah.
Ben aldım. Ben almışım bir tane.
Güzel gidiyoruz ya.
Yani <laughs> ya, karşıdakiler gerizekalı herhalde.
Beni short'a boostlasanıza.
Ben mid bakıyorum yine. E, deniyorum da adamlar hiç mid bakmıyor ki. Bu çocuğu iyi ki dedim ya.
Bayağı hızlı oldum.
İyi ki bakmıyorlarmış.
Ya iyi ki dedim abi, böyle bir şey yok ya.
Lan al al A W P al.
Ben iki saniye geliyorum.
Lan arkana A W P attım.
Telefona bakmam lazım.
Ne kadar bir iyi bir takım arkadaşıyım ya. A W P atıyorum ben sana. Burayı kes sen gel.
Short.
Kes kes.
Short'ta.
Yakayım. Aa yaktım.
<laughs> Bombayla aldım. <laughs>
<laughs>
Dayı birinizin B eksi.
Aa, bunlarda kesin balık var bu arada. Öyle bir çıkış yok. Çıkıyor gördün mü? Skopa çıktı.
Acı mid geldi. No scope atmayı denedim ama yemedi.
Ne ara öldünüz lan?
B'ye gidecekler.
Onun canı çok az ha, biliyor musun?
Açık.
Ya seksen altı vurmuşum.
<laughs>
seksen altı vurmuşum, bir mermi gitmez mi ya?
Enti enti.
Birileri zengin yine maşallah.
Bu round o zaman botu sana A W P kalsın abi, ben almadım A W P.
Mid'deyim.
B gelecekler bak Reza.
Böyle A W P'yi de bırakınca kendimi çok acayip hissediyorum ha. Demek ki A W P böyle olmak böyle bir şey herhalde.
B gelecekler ha. İçime doğdu.
Öyle dedin ya, saldım geliyorum be ya.
Dur lan salma. Yoklar yoklar.
Abi hiç B.
B yok ya.
Mid var bir tane.
Bir tane short gördüm Batu, bir tane short gördüm geçerken. Kafasını çıkartıyordu.
Dur lan dur.
Helal.
Short yok, bakıyorum ben.
Var bir tane midde ama alamıyorum adamı ya.
Kanka geçmiş olabilir. Geçmiş olabilir.
Mor dur mor dur.
Duruyorum duruyorum ne?
Gel şuraya gel.
Hayırdır lan?
Şuraya gel şuraya.
T-Base geçiyor hacı bir tanesi.
T B S bizim adamdır.
Ayağa kalk. Hadi bak zıpladı. Aşağı indiğim zaman koş.
Faruk senin orada adam.
Olmadı, bırak boş.
Gel gel.
Aldım aldım aldım.
Abi site'ları boş bırakmayın diyor. Abi site'da var.
Yo boş ver.
Ya B'de abi gelsene.
Dedim B diye.
Oğlum A site demediniz mi? Ben mi salağım?
Beş.
Elin başında dedim ben A diye.
Kör oldum lan.
Ben de oldum.
Ananı yiyeyim, kör oldum yine.
O bombayı kim attı?
Bir tane şeyin altına direkt altına.
Oğlum gerçekten adam her yerden sardı.
<laughs> Nasıl tarıyor? <laughs>
Oğlum hayırdır?
Abi isteyen var mı?
At lan.
Ben alırım. Ben alırım. Go go go.
Vurdu amına koyayım ya.
Lan oğlum vurdum ya.
Ya oğlum bırak peşimi artık ya.
Sağ köşen kapan da beynini alayım ha iyi.
B boş.
Hadi.
Yardım et lan.
Yok yok ya.
Adamsın.
Helal.
Sen bana vurursan ama ben seni kurtarırım kardeş.
Short bakacağım, short bakacağım.
Adamsın.
O save'ler ya gel.
Bak senin için merminin önüne atladım.
Helal.
Bu da senin için o zaman. B gelecekler herhalde.
Long geliyorlar long.
Aynen long geliyor.
Short.
Kör oldum. Ana göremiyorum.
Bir tane B var bu arada, haberiniz olsun.
Upper mı iki tane?
Hepsi.
Bombayı aldım. Long var. Long öldü.
Helalsiniz be.
Bu elden sonra ben kaçıyorum bu arada.
Tamamdır, keyfim bilir. Ben de çıkarım ya herhalde.
Daha sonra tekrar ederiz.
E siz kaç gibi giriyorsunuz ki? Onu bir haber verin de ona göre şey yapalım.
Gece.
Bizim saatimiz belli değil ya.
Tamamdır.
Long yanında var galiba.
Long ben tek alırım ya, sıkıntı yok.
Sen ölenlere uyuyor.
Long'a gidiyor bir tane.
Bu sefer be abi içime doğdu.
Long da aracım o nasıl be?
Gene mi long lan?
Bir tane orospu çocuğu beni oyalıyor. Hay babanın.
Long gene abi seri seri. Kuyuda biri.
Arkalarından gidiyorum.
Biri kuyuda.
Lan adam varmış ya. Oğlum ben adamı görmedim. Uy.
Mermi bitmeyecek ya.
Ezik ya.
Pit teksin.
Atla atla brrr. Sağda lan arkana.
Arkan arkan arkan.
Lan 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 fuck, pardon pardon, ikisi de middeymiş, ben onu anlamadım.
Bekle orada bekle. Şş, hareket etme.
Şşş. Şey Double Door'un orada şey var, silah A W P var.
Lan gitme dur. Bekle bekle. Lan dur yapma. Arkana bak, arkanda olabilir.
B rushlayacak ya.
Bence de B'ye gidecek.
B abi, burada boşuna zaman kaybediyorsun.
Mal niye onu yaptın ki şimdi yani?
B'de oğlum.
Olsun.
Biraz aklı varsa B'ye gider. Ya da aptal gibi orada bekleyip A'da kurabilir.
Short'ta.
Kurmadı.
E, iyi. <laughs> Her türlü kazanıyor.
Daha büyük malmış kanka.
Peki yok mu bir altı oynamamız?
Ha, bir altı ben yüklü değil. Yüklerim.
C S G O varken bir altı.
Oha adamdaki paraya bak. Devletin kasasından daha fazla var.
<laughs> Ben on üç K harcadım lan az önce.
Bak bak. Silahı ben mi de attı, başka silah aldım.
<laughs> Devlet kasasına daha fazla.
Eyvallah.
Canı sağ olsun.
Adam silah da attı. Kimse almadı. Ayıp lan, ben aldım bir tek.
Helal lan koca yürekli.
Adam geldi. Hay pardon, sen adamsın.
<laughs>
No.
Hayda. Hayda.
Öldüm Allahsız köpek.
Oğlum nereden yedim lan?
otuz bir canım kaldı.
Şeyde short'tan girecek, short'tan girecek.
Ya.
Adam beni öldürdü ki zaten. Bir bıçak atsa otuz dokuz canım var.
Mavi mavi. Mavi.
Mid'de, mid'de A W P var lan. Biri aldıktan sonra elle, benim A W P'mi alsın ne olur ya.
Oğlum o son round.
Ha doğru.
B'ye girin abi, B'de B'de.
Adaydı hocam. Hacı adam. Konuşamıyorum.
Eyvallah.
Amına koyayım seni. Adam nerede?
E orada gördüm. Bak üç iki bir diyorum, sıkıyorsun.
Nerede oğlum?
üç iki bir sağ. Büyük ihtimalle. Ya da geçmiş de olabilir.
Arkanda.
Ben fazla oyun odaklandım, sustum ya.
Allah pardon kanka.
<laughs> Ya sen var ya sen.
Vallahi bilerek olmadı bu. Bu bilerek olmadı. Lan nerede bunlar? Bak şimdi. Korktun mu?
Olmadı be, olmadı be.
Gözlerim. Long'da A W P var.
İkisi de orada hacı.
Long'da A W P alacak abi büyük ihtimalle. Ona göre oyna.
Zıplayıp vurdum, olmadı.
Şşş, ses yapmayın.
<laughs>
Bu neydi şimdi oğlum, anlamadım ki.
Bu kadar mı?
Adam A W P aldı ya, ben onu üzüldüm. Neyse on k para var, harcayayım bari.
Lan mermi olsaydı vuruyordum. Bir tane adam Zeus'lamayan adam değildir adam.
Zeus'la uğraşamam ben. A W P oyuncusuyum.
Ben de alacağım.
Tamam hadi beş A W P al.
Param yok. iki yüz dolara borç da vermiyor.
Ya bunu kim attı?
Harbi ya, kim attı?
La bak yine kör oldum. Ya ben hiçbir şey göremedim ki.
Flash atıyorlar kanka.
Ben göremiyorum ki hiçbir şey.
B'deler B. Abi harita bakmıyorsunuz mu?
<laughs>
Abi A W P aldık.
Yana yana geçti oradan. <laughs>
A W P aldık abi. Takım beni trollüyor.
Adamı niye trollüyoruz?
Anne niye demin çocuğu?
<laughs>
Şorttan geldi, şorttan geldi. A W P mi alsana kanka ya.
Bayağı Sonel bu arada.
Hadi. Oha lan. Gözüm yok. Gözüm yok.
Hacı bir şey denedim ama olmadı be.
Abi gözüm yok.
<laughs>
Helal olsun. Oğlum sen, sen LoL'den başka bir şey oynayabiliyor muydun?
Kötü.
Vallahi LoL'ü çok iyi oynuyordun sen.
Abi A W P'cilere acıyın ya.
Ha, buraya kadarmış ya. Neyse güzel oyundu ya. Elinize sağlık.
Bitmedi lan daha, sakin ol.
Olsun olsun. Bitti yeter. Ben, benlik bu kadar yeter hacı.
Şimdi elinize sağlık. Ben unuturum unuturum.
Düşünsene disconnect atıyormuş. Bitti
<laughs> Benlik bu kadar yeter.
Siz kazanırsınız, hadi görüşürüz.
Beyler.
Go go B rush B rush.
Hacı ama çoğunluk A'da.
Ya ayıp ediyorsunuz ama şimdi ben niye dışlamayayım ki burada?
E bizi sürün önden tabi. Biliyorsunuz bu işi.
Yok mu?
<laughs> Oğlum dur videodayım, saçmalama.
Vallahi atarım atarım abi. Evet dedim. Aa,
Hayır hayır.
Ya ayıp ettiniz ama.
ben de evet verdim vallahi.
<laughs> Adam ilk elden yanıcı bomba almış ya.
Turuncu helal olsun lan sana, bak Zeus derim. Adam mısın gerçekten? Eyvallah.
Eyvallah.
Sokağın çocuğu olmaz.
Aynen öyle. Aynen biliyorum bunu.
Bomba bendeymiş, niye demiyorsunuz?
Ne haber lan? Ananı. Ayağımı free kill'iyim de.
Nice.
Negev yok mu?
<laughs> Yok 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 yok.
Hadi mid tarayalım, al bir tane daha alalım. Bunu aç.
Aldı aldı aldı. <laughs>
Mor al mor. Mor al.
Abi ben almayayım, eyvallah eyvallah eyvallah.
Midi tarayacağız. Gel gel al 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 al. Al lan al al. Şöyle.
Yok yok.
Başladım ben, gel. Moralde kimse yok şu an B'de. Girin gir. Direkt gir.
Ya
Arabanı tararım, akıllara zararım.
kimse.
Gir. Geçti iki tane.
Ben hala mit arıyorum. İlk mermim bitsin de.
İki tane geldi. Nasıl taktık ama ya? Neyiz biz? Ya öldü yine adam.
E ben yürüyemiyorum ki.
Bir tane daha geldi be.
Neyse işim.
Geç abi geç. Gelseniz oğlum be.
Mid var bir tane.
Lan ben buna pa- hiç, hiç tam para verdim bana. <laughs>
Hayırdır oğlum?
Diğeri mitteydi.
Ciddi misin be?
Ha, ölmüşler.
Geldi. Oy. Dön bir anda tık. Mantep. Hadi bekliyoruz abi.
Dur dur. Heyecana gerek yok. Aha geliyor.
Aa, geldi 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 geldi.
Oo, one tap atacak da ben göreceğim.
Şşş. Oğlum bomba patladı. Lan onun keleşi skinli lan. Onu al lan.
Benim acı o.
Tamam olsun al. Bomba patlamadan bir de kaç bence. Daha iyi fikir bence.
Yok yok.
<laughs> Ne geliyor tarıyor acı. <laughs>
Ya.
Kendi tuzağına kendin düştün hacı.
Ya sen var ya.
Negev verdim de bana.
Sen harika bir detaysın.
Ne gel ne gel ne gel.
Ya ben çektim.
Al ben de Negev çektim hacı.
Aa. Helal lan. Bir de tarayacağız gel. Siz B'ye koşun tamam mı? Durmayın.
Kafa yemezsen bak ben de bir şey bilmiyorum hacı. Rezal.
Yok yok yemeyiz.
Go B, go B, go B. La bomba.
Ya bomba var ya. İyi sattım bomba.
Girin siz girin, bir şey olmaz.
Giremiyorum ki adam oğlum bak.
Tamam ben.
Gittiler boş boş duruyorlar hacı, bomba yok. <laughs>
<laughs> Sağ üstte baksanıza.
Deyu sattım la.
Oğlum ad- adamlara ne oldu lan?
Hacım Negev'den kaçtılar.
Sağ üstte bakın dedim ya, bakmadım mı?
Gördüm.
Ana mid'e saklanmış şerefsize bak.
Adam niye yok?
Şey mid diyorum ya, double door. Beyin yandı tabi. Beyin pudinge döndü.
Ben de bir de gidiyorum. <laughs>
O arkamdan beni bloklayanın ben. Çar bug'da kaldı amına koyayım.
Bu kadar mıydı şimdi?
Bir ileri bir geri.
Ya bırak Faruk, ağlama ya.
G G arkadaşlar,
Evet evet.
<laughs> Bir sefer hadi elinize sağlık.
elinize sağlık. Çok güzel bir maçtı.
İkinci videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.